Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün hangi tarifle karşınızdayım? Karışık turşu hazırlayacağım. Dilerseniz malzemelerimin ölçüsünü sizlerle paylaşayım. Evet, bir tane büyük boy lahanam vardı. 3 kilo havucum vardı. 4 kilo acurum var. 4 kilo da karnabaharım vardı arkadaşlar. Diğer tarafta da 2 kilo sarımsağım var. 1,5 kilo da acı süs biberim var. Dilerseniz bütün malzemelerimi bu şekilde karıştırıp sonra bidonlarımın içine eşit bir şekilde ilave edeceğim. Evet, malzemelerim çok olunca gördüğünüz gibi böyle bir büyük leğenin içine ilave ettim ki kolay karıştırmak için. Bu arada bu leğenimi de mutfağımda kullanıyorum ben arkadaşlar, bilginize. Evet, karıştırdım. Şimdi böyle bir 5 kiloluk bidonumun içine ilave ediyorum. Böyle hemen altına birazcık sarımsak katıyorum. Bu bidonuma acı biber ilave etmeyeceğim. Çünkü daha önceki tarifimde de belirtmiştim. Annem rahatsız olduğu için acı tüketemiyor. O yüzden bunu sade yapacağım, bilginize. Evet, şöyle elimizle bastıralım ki sıkı olsun. Yine böyle ara kısmına sarımsak ilave ediyorum. Üzerine tekrardan malzememden ilave ediyorum. Bastırmaktan korkmayın, bir şey olmaz. Evet, tamam, şuraya kadar doldurursak yeterli. Evet, bütün bidonlarımı sizlere gösterdiğim gibi doldurup bitireceğim, bilginize. Evet, bütün turşularımı gördüğünüz gibi bidonlarımın içine ilave ettim. Şimdi dilerseniz diğer malzemelerimizi ilave edelim. Bu arada hemen aklıma gelmişken belirteyim. Ben bütün malzemelerimi güzelce yıkadım. Temiz olacak şekilde, bilginize. Bir su bardağı kaya tuzu ilave ettim. Her bidonuma bir su bardağı tuz ilave edeceğim, bilginize. Yani bu turşuyu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Her sene yaptığım turşu ölçülerimdir. Evet, tuzumu ilave ettim. Şimdi de böyle birer yemek kaşığı şeker ilave ediyorum.
Böyle bir yemek kaşığı dolusu artı yarım yemek kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Böyle bu şekilde. Evet, limon tuzumu da ilave ettim. Evet, şimdi dilerseniz sirkemizi de ilave edelim. Evet, sirkemi de ilave ettim. Her bir bidonuma bir su bardağı sirke ilave ettim. Bilginize. Evet, şimdi suyumu ilave ediyorum. Ben suyumu kaynattım. Tamamen soğuttuktan sonra kullanıyorum. Sizler de dilerseniz benim gibi de yapabilirsiniz. Hazır su da kullanabilirsiniz. Kesinlikle musluktaki suyumuzu kullanmıyoruz. Çünkü musluktaki sularımız fazla arıtılmadığı için kireçli kalıyor. Bu da turşumuzu çürütüyor. Kesinlikle suyunuza dikkat edin. Sirke seçiminize de dikkat edin. Bilmediğiniz sirkeleri kullanmayın. Çünkü bazı sirkeler de gerçekten de çürütüyor turşumuzu. Bilginize. Evet, şu kapağımızın hizasına kadar geldiğimiz suyumuz yeterli. Evet, suyumu da ilave ettim. Şimdi böyle ağzını sıkı olacak şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde ağzı aşağı bırakacağım. 5-6 saat bu şekilde duracak. Sonra saklamak istediğimiz yere kaldırabiliriz. Evet, hepsinin ağzını kapattım. Gördüğünüz gibi ağzı aşağıya bıraktım. Dediğim gibi 5-6 saat bu şekilde duracak. Ondan sonra kaldırmak istediğim yere kaldıracağım. Evet, turşularımızın püf noktalarını sizlerle paylaşayım. Kütür kütür turşularımız olsun. Asla çürümeyen, dayanıklı. Evet, musluktan suyunuzu kullanıyorsanız eğer suyunuzu kaynatıp tamamen soğuduktan sonra turşularınıza ilave edin. Ben öyle yapamam, uğraşamam derseniz hazır su alıp kullanabilirsiniz. Asla ve asla musluktan direkt suyumuzu turşularımıza kullanmıyoruz.
İkincisi, sirkemizin kalitesinden emin olmamız lazım. Her sirkeyi kullanmayın. Çünkü neden derseniz sirkemiz kalitesiz olursa yine turşularımız çürür. Üçüncüsü, kesinlikle kaya tuzu kullanmamız lazım. Diğer evde yemeklerimize kullandığımız tuzdan asla kullanmıyoruz. Dördüncüsü de bidonlarımızın kapağını sıkı sıkı kapatıyoruz ki hava almasın. Çünkü hava alırsa da turşularımız bozulur. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.